Evet dostlar, Metro iki bin otuz üçe kaldığımız yerden devam ediyoruz hızlıca. En son e, yüzeye çıkacak deniyorduk ama burada Nazilerle kapışacaktık. Nazi askerleriyle bildiğiniz gibi. Işığı bir kapatayım. Her yer buz, o yüzden dikkatli olun. Şu ışığı vuramıyor muyum ya? Vallahi vurdum ışığı. Bunlarla kapışacağız zaten ya. Üf, gitti hocam. Bu skopu iyi ki almışız. Çok işimize yarayacak bu skop. Var mı gelen aşağıdan? <clears throat> Bir bakalım. Ölüyorsunuz hacı abi. Oo, ışık tutma, ışık tutma, bekle. Vallahi gördüler. Bura ne? Buraya girelim. Hocam sakin olun. Hem susturucum var. Hem de güzel bir skopum var. Ama öldürmüyor işte silah. Sorun bu. Headshot yedi o eleman. Şimdi mermim ne kadar? elli altmış mermi falan var. Ölsene be adam ya. Tam üstüne tutuyorum. Bir tane can basacağım dostlarım. Geliyor bak bak bak. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Hı? Nereye gidiyorsun sen? Kaç kişi oldukları hakkında da bir fikrim yok. Karanlık olması benim işime geliyor. Onlar ışıklarıyla görüyorum. Cam bir sil ya. Arkasında. Üf, o da gitti. Çok asker aldık ya. Ya boşuna savaşıyoruz bakın. Şurada bir adam var herhalde. Ha, geliyor. Üf, o da gitti. Sanırım bitti hocam. Şimdi sakince etrafı loot yapmam lazım. Çok mermi ihtiyacım var. Çok. Ya bitmedi, bana bitti gibi geliyor. Şimdi bu elemanların çoğunu nerede vurmuşum? Birini burada vurmuşum. A K mermisini alırım. Bunlarınkini topladık. Çok eleman vurduk da biraz etraf karanlık olunca. Oh. Kim o sıkan?
Mesela sniper mı var onda? Sniper'a geçmek istemiyorum abi. Şuradan çıkalım. Şimdi hocam arkamız bir yere gitmiyorsa buradan devam edeceğiz. Haritamı açacağım. Evet, kontrolümü de yaptım. Hepsi mi saldırıya geçti? O ses nereden geldi hocam? Filtre değiştireyim bir dakika da. Şuradan çıkacağız herhalde, aynen. Oh. Selamünaleyküm. Bakın fırtına var. Ben sizle kapışmak istemiyorum. Ama fırtına var yani. Sizin yaptığınız işlere bak. Bunlar da A K kullanıyor. A-, oyunun ilk başında Groza vardı elimizde. Kesin o daha güçlü. Şimdi sevgili haritam. Yönümü göster. Hava çok kötü. Ananı avradını. Ananı avradını. Ejderha beni götürür mü? Nereden geçiyorum acaba? Buradan geçmekten başka bir çarem yok. Şuraya atlıyor mu? Yo. Haritamı açayım hocam. Haritam ise bana şuradan git diyor. Oradan bir geçiş var da ben mi görmedim? Ha, burası var. Burası var da bura askeriye dolu. Askeriye dolu buraya. Neyse. Şuradan bir çıkayım. Buradan gidemem. Buradan gidemem. Buradan gidemem. Ne yapabilirim? Şu kepçenin üstüne çıkacağım herhalde. Orada bir pencere görüyorum. Asker mi lan şu? Hocam içeri girdim. Vallahi şu kapıyı açıyorum direkt. Bir sorun yok. Askerlerin sesini duyabiliyorum. Şimdi ses yapsak acaba mantıklı olur mu? Ses yapma, ses yapma. Ses yapma lanet herif.
Oğlum ses yapma lan. Gel. Gel yavrucum gel. Gel, gördüm seni, gel. Ölmeyi hak eden bir hayat yaşadınız oğlum siz bana çattığınız andan itibaren. Aslında benim bunların kıyafetini giyip aralarına sızmam lazım ama öyle bir şey yok. Altı patlara geçeyim. Bir artistik olsun. Yalnız scope almam çok işime yaradı. Scope almasam bunları vuramazdım. Sanırım o yukarıdan çıkacağız ama ilk önce tabii ki de en sevdiğimiz loot. Oo, gölgemize bak. Ürkütücü. Işığı söndür. Etraf çok kötü hocam. Hem fırtına var, hem yaratık var, her şey var. Ama hala yaşam gayemizi yitirmeyeceğiz. Bunda extended var herhalde. Tamamdır. Şimdi
Hey, hey, what the hell was that?
dayı ne oluyor? Kim o lan? Filtre vakti gelmiş de. O konuşan kimdi? Hocam biri var.
Still, I should go and check it. Somebody just imagined it.
Kapıyı açacaklar lan herhalde manyaklar. Aha şurada mı? Aha orada, vallahi orada, dur.
Attention! We got company! Ah, freaking shit! Where from?
Oy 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 oy. Bunlar biraz sıkıntı hocam.
Why would I know? Keep your damn eyes open!
Ve bunlar sesimi duydu ha.
Let's get the ball rolling. What's up?
Ölmedi lan. Ölmedi Allah'ın cezası ya.
No!
Abi gelen olursa ölür. Pompalıyı vururum gelene.
Man down! Down!
Ejderha da geldi, manyak ejderha.
We gotta make them pay!
Gelmeyin dayı, pompalı var.
Death to commies!
Pompalı tek atmıyor bakın. Oh be son. Allah canını almıyor. Tamam, bunları da alalım. Ver A K mermilerini. Of, A K'nin mermisine bakın. Gaz maskemi aldım. Buradan bir çıkış yok. Ee, yukarıya çıkacaktık zaten. Şuradan bir çıkış var. Aynen öyle. Haritamı açmak istiyorum. Beni buraya yönlendiriyor. Allah canını almıyor ejderha. Öldü mü lan?
Şimdi karşı taraf öldü mü bu ya? Öldü herhalde. Yok da oldu aynı. Hocam ışığı bir kapat. Işığa ihtiyaç yok. Şimdi gayet güzel ilerledik. Gayet sakin ilerledik. Buraya gidersek. Aa, bomba bomba bomba. Bomba bomba güzel. Taba basalım. Yeni not zart zurt ıbır zıbır. Yine ejderha geldi lan. Nerede hocam? Şimdi şuradan bir basayım kitabıma. Navigasyonuma pardon. Şuradan git diyor. Bunları ben vurdum. Buranın dışarısı mı var acaba? Ben nereden gitmeliyim oyun? Düzgün göster. Bence buraları atlamamalıyım. Buralardan da nerelere gidilir? Bir kolaçan edelim. Tamam, burası çıkmaz. Burası çıkmazsa hocam. Şöyle git diyor. Burada çıkmıyor ama. O zaman şuradan gideceğiz. Ver o, o şeyi gördüm. Nerede o? İşte burada. Şimdi hocam. Şuraya çıktık ama buradan nereye gidiyor bu oyun? Buradan buraya giriyormuş. Buradan cephanelikleri aldık. Buradan şuraya geçmem lazım ama. Tamam, buradan buraya geçirecek bizi, anladım. Yine yukarıya çıkacağız. Bunları yapmıştık zaten dostlarım. Oradan da şu karşıya geç diyor. Tamam hocam. Aşağı mı geç diyor? Yo, buradan devam et diyor. Ondan sonra buradan devam et diyor. Hocam bura çıkmaza çıkıyor. Çıkmaza çıkmak da ayrı bir terim oldu da. Oyun benim kafamı dolandırdı şu anda. Ben buradayken geri işaret ediyor. Buraya geliyorum. Burada bir yön değişikliği oluyor. Aha. Oraya mı gideceğim dayı? Bana onu söyle. Bir daha bakalım. Şimdi şuradan bir daha girdim mi bana buraya gösteriyor. Ve buraya çıkınca da bana buraya gitmemi söylüyor. Garip bir tablo var şu anda. O zaman şuralara falan girer gibi yapalım. Nereye gösterecek acaba? Yine bu tarafı gösteriyor.
Sanırım buralardan düşersek ölürüz de oradaki e, lambasına sıktığım yere gitmemiz lazım bizim bir şekilde. Aşağıdan insek bir yol var mı hocam? Aha. Aha, aha. Şöyle bir yol var. Buradan ilerle diyor. İlerleyelim. Oh, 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 oh.
Looks like there's kind of noise. Hey! Who goes there?
Allah belanı vermeye filtre. Filtrenin değişeceği zaman tuttu ya. Bas şu kiti. Çok güzel. Asıl mekan buraymış sanırım. Sakin olun beyler. Hepinizi alacağım. Önce sakinlik. Önce sakinlik. Aynen öyle efendim. Şimdi, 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 şimdi. Filtre aldık, güzel. Hala sesler var. Lootlamaya devam. Asla bırakmam loot'u. Her daim lootlayacağım. Size bir bomba atayım mı dayı? Size bir sürpriz yapayım dedim. Umarım sürprizimi duymuşsunuzdur yani. Şimdi hocacığım attığımda bana buraya git diyor. He. Hızlıca dışarı çıkartacak bizi. Küçük bir parkur. O ışığını patlattığım yere gideceğiz de şu... Abi dur, şu ayıbı anlamadım ben. Hocam. Hocam siz kaç tanesiniz acaba? Oo, askerler de var yanında. Hiç gerek yoktu bombaya. Görüyorsun değil mi salakları? Ejderhaları varken benimle savaşıyor adamlar. Manyak bunlar ya. Oo, biri de yanıma gelmiş. Öldüm. Öldüm hocam. Hocam öldü. Çok kötü şeyler oldu hocam. Neredeyim oğlum ben ya? Al işte bir de bug'da kaldık ya. Ee, kendimi kendimi öldüreceğim. Kendimi öldüreceğim, bug'da kaldım. At bir daha at. Öldür kendimi ya. Bir daha başlayalım. Bug'da kaldık beyler. Son kayıt noktasına yükle. Abi niye bug'a sokuyor ejderha bizi? Neyse neyse. Demek ki her şeyin ilmi bir başka. Şimdi şuradan gizlice gittiğimizde ben artık asker kalmadı diye düşünüyordum ama askerler daha yeni başlıyormuş. Demek ki aradan sıyrılarak gideceğim herhalde.
Gideceğim yer şu büyük yer gibi hissediyorum. Dayıcım benim sizle işim yok. Bunu bir öğrenin. Ama illaki karşıma çıkarsan şöyle öldüreceğimi bil. Ejderha beni görüyor mu? Çok pis sıktım. Hah, ejderhalar götürüyor askerleri. Fırsattan istifade yapmam lazım. Çok sekiyor silah. Ejderha dur aman. Buradan buradan buradan. Ee, sonra buradan mı? İşte bu. İşte bu hocam. İşte bu. Oh.
It was clear that Black Station was occupied by fascists.
Faşist miymiş lan bunlar?
But Ullman had said he'd wait for me there. I had to risk it.
Benim için orada bekleyecekmiş Ulman. Bu riske girmek zorundayız. Bakın insan vurmak daha kolay. Nereye geldik acaba? Ses yapma.
Surrender and you won't get hurt. I swear.
Haha işte bu. Kim o lan? Evet burada bu kalalım dostlarım, cidden çok güzel bir aksiyonlu, çok güzel bir yerdi. Güzel güzel böyle adam vurması daha zevkli bu oyunda. Yani Call of Duty gibi yapacaksın kardeşim bu oyunu. Adam vurup duracağız. Canavar niye karıştırıyorsun? Bu da benden komik bir küçük bir dipnot olsun. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi seyirler dilerim.